Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tel problemleriyle karşınızdayım. Ufak bir konu anlatım parçam var. Ardından sorulara geçiyorum. Arkadaşlar tel problemlerinde genellikle sizlere kesme ve bu kesmeye bağlı olarak kayma miktarından bahsedilen sorularla karşılaşacaksınız. Burada ben bir tane tel gösteriyorum sizlere şu an. Şu mavi olan bizim telimiz olsun. Biz bu telin sağından x santimetresini keselim. Ne olacak biliyor musun? Sen şuradan şöyle x santimetrelik bir kısım kestiğinde bunun orta noktası, orta noktası x bölü iki santimetre kayacak. Yani kesme miktarının yarısı kadar kayıyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsin. Şöyle düşünebilirsin. Senin on santimetrelik telin olsun. Orta noktan neresi olur? Şurası. beş santimetresi olur değil mi? beşinci santimetre olur. Tamam. Sen bunun en sağından iki santim kessen yeni telin sekiz santimetrelik olur. Ve ortası ne olacak? dördüncü santimetre. Yani sen sağdan iki santimetre kestin diye bak şöyle sola doğru bir santimetre orta noktan kaymış oldu. Şimdi biz bunu kullanarak hareket edeceğiz arkadaşlar. Bir telin ucundan beşte ikisi kesildiğinde orta noktası on iki santim kaymıştır. Şimdi tel beş x diyelim. Sen ne kadar kestin? iki x kestin. iki x kestiysen bunun yarısı kadar kayacak. Ve ne kadar kaymış orta nokta? on iki santim. Yani x on ikiymiş. O zaman beş x kaçtır? beş çarpı on ikiden telin kesilmeden önceki uzunluğu altmıştır. Bu tamamen basit bir soruydu. Bir tık çıta arttıralım şimdi. Uzunluğu tam sayı olan bir parça tel iki eşit parçaya ayrıldıktan sonra parçalardan biri dört eşit parçaya, diğeri ise altı eşit parçaya şekil birdeki gibi ayrıldıktan sonra birer parçası uç uca şekil ikideki gibi birleştirilmiştir. Şimdi arkadaşlar biri dört diğeri altı parçaya bölündü ya. Ben şunları yirmi dört x diyeyim. Yani şurası altı x, altı x, altı x, altı x. Aşağıdakinde her biri dört x, dört x olacak değil mi? O da yirmi dört x olduğu için. Çünkü uzunluğu tam sayı olan bir parça tel iki eşit parçaya ayrılıyor. Şunlar da dört x, dört x. Hadi yazayım nizami olsun. Şekil ikideki şeklin orta noktasının kırmızı parçaya uzaklığı üç santim olduğuna göre. Şimdi bu parçayı biz şekil birdeki ayırıyoruz ya, sonra birer parçalarını arıyoruz. Yani şurası altı x, şurası dört x. Bak ben onu şöyle çizeyim. Şurada şöyle bir durumumuz var. Şöyle altı x, şöyle de dört x gitmişiz. Şunu, şunu Şöyle ben hatta fosforluyla da geçeyim. Tam ortası neresi? on x'lik uzunluk olduğuna göre tam ortası beş x değil mi? Bak şuraya kadarı beş x olsun. Şurada da x olsun. Tamam. Şimdi bu bizim tam ortamız. Sol tarafta beş x, sağ tarafta beş x. Şekil ikideki şeklin orta noktasının kırmızı parçaya, kırmızı parça neresi arkadaşlar? Buradan sonrası değil mi? Bak şu dört x'lik olan kısım. Kırmızı parçaya uzaklığı üç santimmiş. Yani x dediğin şey üçün kendisiymiş. Bak burası orta noktan. Burası kırmızı parçan. Arasındaki mesafe x ve bu üçe eşitmiş. X üç ise, x üç ise şurası kaç x'ti arkadaşlar? altı, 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 altıdan altı, on iki, on sekiz, yirmi dört x miydi? yirmi dört x. E sen yirmi dört x yirmi dört çarpı üçten x'i üç buldun. yetmiş iki olarak bulursun. Bu parça yetmiş iki ise e bu parça da yetmiş ikidir. Çünkü tam ortadan ikiye bölmüştün. Toplamda telin başlangıçtaki uzunluğunu yüz kırk dört olarak bulurduk. Bir demir parçasının bir ucundan x, diğer ucundan yirmi dört santim kesiyormuşsun. Bak şimdi. Bu senin demir parçan. Bunun bir ucundan yirmi dört santim kestin, diğer ucundan x santim kestin. X'in alabileceği değerler toplamı demiş. Niye böyle bir şey soruyor? Niye alacağı değer dememiş de alabileceği değerler demiş? Çünkü x'in yirmi dörtten büyük mü küçük mü olduğunu bilmiyorsun. Yani bir taraftan x kestiysen, diğer taraftan yirmi dört kestiysen x eksi yirmi dörtlük bir fark var. Bunun yarısı kadar da orta noktan kaymış olacak. Ama x yirmi dörtten küçükse yirmi dört eksi x'in yarısı kadar kaymış olacak. Yani bunu da sekize eşitliyorum. Bunu da sekize eşitliyorum. X eksi yirmi dört burada on altı geliyor. Yani x kırk geliyor. Burada yirmi dört eksi x on altı geliyor. Yani x dediğimiz şey sekiz geliyor. Dolayısıyla bunların toplamı da kırk sekiz gelmiş oluyor. Farklı uzunluklara sahip iki tel şekil birdeki gibi verilmiştir. Şekil ikide ise bu tellerin uç uca eklenmiş ve orta noktası belirlenmiş halleri gösterilmiştir. Bu teller uç uca eklendikten sonra yeni oluşan telin orta noktasının eklenmeden önceki parça tellerin orta noktalarına olan uzaklıkları dokuz santim ve on iki santimdir. Buna göre siyah renkli telin uzunluğu yeşil renkli telin uzunluğundan kaç santim fazladır? Şimdi öncelikle şuraya bir x diyelim. Bu teller uç uca eklendikten sonra yeni oluşan telin orta noktası burası. Eklenmeden önceki parça tellerin orta noktalarına mesela şurası olsun. Buraya dokuz santim uzunluğundaymış. Yeşilin ortasına da on iki santim uzunluğunda. Şuraya x dedim. Şurası on iki eksi x mi olacak? Tamam. Yeşil uzaklığımız on iki. Orası x, orası on iki eksi x. Kırmızıya şey daha doğrusu siyah renkli telin uzaklığımız da dokuzmuş orta noktasına.
O halde şöyle bir şey diyebiliriz. Bak buraya dikkatli bak. Şu an fosforluyla boyadığım yer siyah tel değil mi? Siyah telin tam orta noktası da burası mı? Bak siyah telin orta noktasının sağı x artı dokuz, o zaman solu da x artı dokuz olmalı diyorum. Benzer bir yaklaşım yapacağım. Dikkatli bak. Şu bizim yeşil tel. Yeşil telin orta noktası burası. Solu on iki eksi x'e, sağı da on iki eksi x mi? Evet, onu da yazdık. O halde ben burayı doldurdum. Şimdi genel bir orta noktaya bakıyorum. Bak şu yeni oluşan telin orta noktasında sol x artı on sekiz. Sağ ne? Sağ da x artı on iki eksi x artı on iki eksi x. Şu x ile şu x'i götür. Şurası on sekiz, şurası da yirmi dört eksi iki x gelsin. Yani altı eşittir iki x gelsin. X dediğin şey üç gelmiş olur. Yeşil renkli telin uzunluğundan kaç santimetre fazladır diyor siyah renkli telin uzunluğu. Şimdi siyah renkli tel dediğin şurası değil mi? Yani iki x artı on sekiz. Yeşil tel neresiydi? Yeşil teli zaten şurada göstermiştik. yirmi dört eksi iki x'ti. X yerine üç yaz. Şurasına gelecek. X yerine üç yazdığında altı artı on sekizden yirmi dört. X yerine üç yaz. Şurasına gelecek. yirmi dört eksi altıdan on sekiz mi? yirmi dört eksi on sekizden sonuç ne gelecek? altı gelmiş olacak arkadaşlar. Tekrar bakıyorum. Siyah telin uzunluğu bizim için nedir? iki x artı on sekizdir. Yeşil renkli telin uzunluğu da bizim için yirmi dört eksi iki x'tir. Dolayısıyla x üç ise burası on sekiz, burası yirmi dört, farkı da altı gelmiş oldu. Şimdi orta ve zor problemlerine geçelim arkadaşlar.